Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda kafa topu oynuyoruz. Babamla oynuyoruz herhalde. Yani arkadaşlar babamla oynuyoruz. Şimdi atıyorum. <clears throat> Babacığım kabul et.
Kabul ediyorum.
Arkadaşlar bugün kafa topu oynuyoruz. Hem de babamla. Hep Mehmet Efe ile geliyordu biliyorsunuz ki, değil mi? E, şuradan sesi de kapatayım. Evet.
Maç başlıyor.
Arkadaşlar bir, bir dakika babacığım. Bir dakika. Evet arkadaşlar ses çıkmasın diye böyle sesimizi kapattık. Başlıyoruz. Ana ilkten ben kendi kaleme atıyorum. Ana!
Sesi açsan daha iyi olur bence.
Evet, bence daha güzel olur. Aç. Ayarlara gir.
Yerden yuvarladı.
Sen sessiz oyna.
Allah.
Mükemmel bir kafa golü.
Ayar, o ayarla.
Şansını üst taraftan deniyor.
Ve gol
Ben oyunu biliyorum.
Top direğe çarptı.
mu? Gol mu? Gol geliyor.
Vay.
Yerden sert vuruş. Hayır,
Allah.
<laughs> Doruk ve Mehmet.
hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Arkadaşlar Mehmet Efe yazdım ama o kadar yazmış.
Güzel bir kafa vuruşu.
Doruk ve Mehmet Efe yazdım ama Doruk ve Mehmet anlamış.
Rakibi sahasına bekliyor.
Efe çünkü
Maçı yarıladık.
Doruk da Mehmet Efe.
Gol iki iki.
Sürekli kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
İnanamıyorum. Bir daha geliyor. Geliyor. Geldi. Geldi.
Dövdüm dövdüm dövdüm. Onu
Dövdü.
İki oyuncu da eşitliği henüz
dövüyorum dövüyorum.
Dövdü geldi.
bozamadı. Gol mü?
Gol mu?
Hayır, hayır, direkten döndü.
Bir dakika döveceğim seni.
Maçın bitmesine otuz
Bir dakika.
Gol mu?
saniye kaldı.
Bir dakika.
Gol mu?
Hızlı ayak
Dövüyorum dövüyorum.
Sen beni döverken ben sana gol atacağım.
hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Ve gol!
Bu golden tribünlerde homurdanmalar başladı.
üç iki oldu.
Ya.
Böyle atarım ben. Ve dört oldu.
Süper güçler hala var. Top ağlarda ve gol.
İnanamıyorum.
<laughs> Ya.
Yukarıdan gol peşinde.
Yok artık.
Da.
Bir gol yedik.
Top filelerde.
dört üç oldu. Atacağım şimdi.
Havadan vurdu.
Havadan vurdu. Bir daha. Bir daha.
Emniyete söyleyin ve gol!
Olamaz. dört oldu. Ve geliyor. Geldi, direkten döndü.
Direkt geçit vermiyor.
Ve bir daha.
Artık son düdük bekleniyor.
Berabere bitecek.
Ve, ve gol geliyor.
Havadan vurdu.
Ve gol geliyor.
Tuttum.
Gol geliyor. İnanamıyorum. Gol geliyor. Gol, gol.
Kalesinde devleşti. Kafayla attı. Hakem son düdüğü çaldı.
Ben kazandım.
Son anda Doruk kazandı.
Benim hakem başka başka birisi çıkıyor abi.
Maç sona erdi.
Mavi kıyafetli, kıyafetli hakem çıkıyor benden.
Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
<clears throat> İnanamıyorum.
Evet. Şimdi yeniden bir tur daha yapacağız. Bir tur daha. Şimdi bir tur daha başlıyoruz arkadaşlar. Ben başka bir şey arkadaşlar, ben ayakkabı alacağım ama ilk önce bir maç yapalım. Ayakkabıyı almak için evet kabul et.
Bu sefer seni yeneceğim Doruk.
Nasıl yani? Ben seni
Gel gel.
Ben spikeriniz Ercan
yendim az önce.
Evet, ben geldim.
Taner. İki
Gel.
Bak ben spikeriniz Erten Temel gibi bir şey diyor ama çok fazla anlamadım.
oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı.
İlk gol benden.
Gol geldi.
Ben güç kullanacağım.
İlk tercihi süper güç oldu.
İnanmıyorum.
Ana!
İkinci gol de benden.
Aa! <laughs> Ya!
Kandırdı.
Ya.
Yerden gol. Meşin
Kendi kendine gol attı.
<laughs> Kendi,
yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
<laughs>
kendime gol attım.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Allah Allah Allah.
Oğlum.
Akıl dolu bir vuruş. Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Oğlum. Oh.
Direkleri dövüyor.
Allah.
Gol! Top ağlarla buluş.
<laughs> Niye zıplıyorsun?
Çok zevkli bir maç oluyor. Rakibinin altından gol peşinde. Mükemmel bir gol.
Ve üç üç.
Golü üstten arıyor.
Ben birazdan dört yapacağım.
Allah.
Dört yapacağım dedim.
Oyuncuların hala mükemmel bir kafa golü.
Beş yapacağım.
Al.
Yukarıdan gol peşinde. Harika kurtardı.
Gol bu.
Anam döveceğim.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Allah'ım gol olmadı. <laughs> Az kalsın gol oluyor.
Şansını üst taraf.
Gol.
Maç şimdi dört dört. Maçı yarıladık. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor.
Anam.
Allah.
Bu olmadı. Topu
Ben
Hemen atman lazım. Hemen atman lazım.
istemeden kendi kalesine yolladı. Maç oldukça ortada geçiyor.
ne yapıyorsun?
Her an beraberlik gelebilir.
Gol.
Oynamıyorum bir de.
Gol. Gol.
Top ağlarda ve gol. Maçta son düzlüğe girildi.
Dövüyor.
Acaba oyuncular son
Allah.
Oo.
sefer rakip kaleye yapamadığını kendi
Deniz ne yapıyorsun?
<laughs>
kalesine yaptı.
Allah koş Doruk.
Kendi kaleme atıyorum.
Top kalenin oldukça uzağına
Bak
Gol.
gitti ve tekrar deneyecek.
ondan sonra kalemi koruyamıyorum. Koş deyince ben kalemi koruyamıyorum.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Sen de gol atıyorsun.
Hedefi öncelikli olarak gol yememek.
Allah yetişemedim valla.
Sürekli meşin yuvarlağı süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Seni ittirdim. O zaman da arkadan sen vurmuş oldun.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Gözler artık hakemde. İyi vurdu.
Allah.
Maç sona erdi.
<laughs> Ben kazandım. Yine ben kazandım. Arkadaşlar yine ben kazandım.
Maç bitti.
Ben çok güzel.
Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Güzel bir oyundu.
Sen bir kere bile kazanamadın ya.
Hmm.
Hadi bu sefer sen at. Takıma değil. Şuradan git tamam. Evet. Sosyal. Evet. Tamam meydan oku. Evet arkadaşlar meydan okuyor. Benim ee, takıma girilmiyor arkadaşlar. Çünkü benim takıma üye değil. Benim takıma girmesi lazım.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Giremiyor. Benim takımın ismini ona söyledik ama akşam arkadaşlar e, dün akşam arkadaşlar yapmaya çalıştık.
Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Kafa vuruşu geldi. Top dağlara taşlara gitti.
Benim takıma girdirmeye çalıştık ama girdiremedik.
Direğe çarptı.
Ama sadece ona sosyali açtık.
Havadan vurdu.
Sosyalde e, onunla beraber böyle meydan okumalar yapıyoruz ama ilk gol senden oldu.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması
Çünkü ben kendi
Her zamanki gibi.
gerek.
kaleme attım.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Her zamanki gibi goller geliyor.
Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Golü engelledi.
Bak ben senden daha proyum çünkü daha pro bir kıyafetim var bende.
Maç iki sıfır.
Ama pro olsan bile iki sıfır yeniliyorsun.
Nasıl olacak bu iş Doruk?
Ben dokuza çıkarım, sen ikide kalırsın.
Süper güçler hala var. Hala bu golden sonra tribünlerde oyuncu dondu.
Kendi kendine attı. İnanılmaz.
Buz kesti şu anda sana.
Ceza sahasına doğru. Şanssız direkten sekiyor.
Benim bana şanssız diyor ha.
Ceza sahasına doğru ve kafa vuruşuyla gol geldi. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Bu kez kafayla gol geldi.
Evet, dört bir.
Oradan golü var.
Geliyorum ben baba. Şimdi baba tam oynayışımı yapıyorum.
Çivi gibi çarptı.
Bir dakika. Baba bir dakika dur.
Yerden sert vuruş.
Baba bir dakika dur.
İyi kurtardı.
Kızdım.
Ben kafamla gol atarım.
Maçta yavaş yavaş sonlara mükemmel bir kafa golü.
Ondan kızdım işte gol atacaksın diye.
Bir daha atarım.
Süper kafa vuruşuyla gol geldi.
Ben artık kalemde kalacağım ya. Ben kalemden
Sürekli doksanı görüyor.
Al bir daha, bir daha gol.
atacağım artık.
Bir daha gol.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
<laughs> Ne golü ya? Direkten döndü. Ama sen yeniyorsun abi. Bir oyun bir oyun bile alamamışsın, şimdi alıyorsun.
Son on saniye.
Niye bekliyorsun?
Rakibinin üstüne gözler hakemde.
Donacaksın. Hakem seni dondur. Bak dondurdu seni hakem. Hakem seni dondurdu.
Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Gözler artık hakemde. Hakem maçı bitirdi.
Ya babacığım ya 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 ya.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Ya bir oyun bile alamamıştın, şimdi aldın.
Ezici bir farkla yendim seni. altı üç.
Evet, yeniden atıyorum. Ben atıyorum bu sefer. Sen atınca bir şeyler oluyor sana. Bir dakika. Hadi çarpıya bas. Ay Mehmet Kral çünkü. Arkadaşlar bir maç daha atıyoruz. Babamla e, bir sürü maç açacağız arkadaşlar. Sen niye yedinci seviyedesin?
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Ben on dokuzuncu seviyedeyim. Seninle uçtum valla.
Ve zorlu mücadele başladı.
Çok oynadım.
Kafasıyla vurdu.
Sen daha ilksin ya. Daha oyunda ilksin sen.
Top direğe çarptı.
İlk oynuyorsun.
Rakip ceza alanından ayrılmıyor. Havadan vurdu. Bu nasıl gol,
Gol. Seni
Oyunda
kendi
kaleye soktum.
daha ilksin sen.
ağlarına attı.
Kaleye soktum seni babacığım. Kaleye soktum.
Üstten gol peşinde.
Nasıl?
Top, top direkten döndü.
Bak bir daha gol. İnanılmaz.
Ve gol!
iki sıfır öndeyim.
Ya iki iki oyun alacak.
İnanılmaz. Gollere bak. Bak gollere bak.
İki oyun alacak.
Yukarıdan gol peşinde, top ağlarda.
Oo, bu oyunu da ben alırım abi.
Bak. Gör bak şimdi ne yapayım sana.
Ben
Gör.
Oyuncu zıpla. Gol, gol,
Gol.
Ana!
gol.
Bir daha geliyor. Bir daha.
Kaleye baktı ve çivi gibi çaktı.
<laughs> Bu sefer benden geldi.
Çekişme had safhada.
Bu sefer sana geliyor gol.
Alta doğru vurdu.
Vurdu ve gol oldu. Bak.
Boşa özel güç harcama, bu gole şapka çıkar.
<laughs> Hep gol oldu de. Ben o zaman gol atıyorum hep.
Şanssız direkten sekiyor.
Kalede çok bekliyor.
<laughs> Güldüm.
Hakem uyarabilir. Direkt geçit vermiyor. kırk beş saniyeyi geride bırak.
Çok hareketli bir oyuncu çıktı. Evet.
Bu beraberlik bozulacak.
Sağda çok hareketli bir oyuncu çıktı.
İnanılmaz bir gol oldu.
Gol! Beraberlik golü her an gelebilir.
Ana.
Akıl dolu bir vuruş.
Vay, Doruk ve Mehmet önde.
Ceza sahasına doğru.
Doruk önde.
Fark çok değil. Rakip işte gol.
<laughs> Babacığım beni yenmen çok zor.
İşte gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Artık gerçek oynayışımı yapıyorum bak.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
İttiriyorum topu. Sen seni sen.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Ana!
Gol geliyor.
Evet ama sen yine beni geçemiyorsun.
Bir kafa ve gol!
Geçeceğim şimdi bak, gör bak.
Geçemezsin.
Alttan gol amaçlıyor.
Gol.
İki
Geçemezsin.
Gol.
tarafta sağda kafa vuruşuyla gol
Allah.
Ee, şimdi hiç geçemen geçemezsin şimdi.
geldi. Meşin yuvarlağı kendi kalesine.
Kendi kalesine, kendi kalesine gol atıyor.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Kendine atıyor gol.
Maç bitmek üzere. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Son saniyeler.
Evet, uğraştırdım seni.
Ama ve maç bitti.
Ben attım golü. Evet. Evet arkadaşlar.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Abicim. Ben yendim.
Aferin Doruk. Tebrik ederim.
Evet, şimdi biraz daha gol biraz daha golleri yağdıralım sana. Hadi gol yağdırıyoruz. Bir istek daha istek daha atıyorum.
Hadi. Son maçımız olsun.
Abi daha on dakika oldu, sen son maç. Bu son maçta birazcık süre sürdür. Abi kimse seçilmiyor. Ha, maçın yüklenmesine on dakika kaldı. Ama ben yanlış bir şey attım. Yap. Başkasına attım galiba. Bir dakika.
Bana istek gönder.
Tamam. Gönderdim. Kabul ettim. Tamam. Tamam, sen çıktın.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Hadi son maç bu.
İki oyuncuya da
Atan galip, yenen mağlup.
Ercan Tebermiş ismi ya.
başarılar.
Ercan Taner.
Bakalım kim önce davranacak?
Anam.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Her zaman gibi ilk golü kendi kalene atıyorsun.
Rakibinin altından gol.
Ana.
Skor iki sıfır.
Evet, iki sıfır yeniyorum seni bak böyle. Sana, sana gol attırmayacağım bak.
Kesin. Gol attıracaksın.
Sana gol attırmayacağım.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Gol attırmayacağım.
Ben atarsam.
Atamazsın.
Gol, gol, top filelerde.
Sana gol yok.
Aniden büyük kafa kullandı.
Büyük kafayla atarsan.
Yerden gol arıyor.
Sana gol yok. Sana gol yok sanki. Sana gol yok artık.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Nasıl gol yok?
Bu kez kafayla gol geldi.
Ya hep ben tuşları unutuyorum ya.
Fark açıldı
Sana gol
Sen dört olur.
ama maç doksan saniye.
yok artık bundan sonra. Gol yok. Bundan sonra gol attırmayacağım sana.
<laughs> Böyle gol olursa
Direğe çarptı ve oyuna akıl dolu bir vuruş. Maç basket maçına döndü. Ağır kafayla
Maç basket
basket maçına dönmüş.
attı. Gol, gol kafayla.
atamayacaksın bundan sonra. Allah.
Oyuncuların süper güçleri çivi gibi çaktı.
<laughs> Güldüm. <laughs> Ana. Aa atıyor.
Maçı yarıladık.
Hadi paslaşalım.
Bu golü adeta rakibine hediye etti.
<laughs>
Yerden bir şut.
Ya.
Her şey henüz bitmedi. Ağları deldi.
Evet.
İnanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatış.
Ana.
Mükemmel bir kafa golü. Ceza sahasına doğru top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Anam ben sana çok az kaldım. Çok bir fark yok.
Maçta top ağlarda ve gol.
Bak bir tane daha alırsan berabere baba. Bir tane daha gol al atarsan.
Üstten gol peşinde. Süper güçler yok böyle bir gol. Farkı inanılmaz bir hırsla kapattı.
Altı altı.
Güzel bir kafa vuruşu.
Hadi altı yedi olsun.
Top kötü yere gitti.
Oh hayır. Hayır.
Böyle giderse sarı kart yiyecek. Şanssız direkten sekiyor.
Ya bana hakem.
Çok kritik saniyeler.
Ercan Teber. Bana öyle deme.
Gol, gol, gol.
İsmi Ercan Teber'miş.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Spiker. Kendine niye gol atıyorsun? Kendine gol attı.
Gözler artık hakemde.
Oynamayınca tabii ki de böyle oldu.
Ve son düdük.
Yine ben attım. <laughs>
Bu son maç bitti.
Ya. Diyecek. Ya diyorum ya. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Like ve beğeni atmayı unutmayın.
Evet. Hoşçakalın. Bay bay.